Küçüğün kafasına sıkacaksın adam ya.
Hayvan atalım gitsin ya.
Hele bu.
Neredesin?
Antenli mi Kazım abi?
Antenli ya, gelmiyor ya. Ufak mercan olsa çoktan gelir. Vay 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 vay.
Krança krança
Anteni vereyim bakayım şunu bir ya.
Çaktı mı? Çaktı mı?
Daha çakmadı Hasan.
Çak çak.
Çok fena asılıyor yalnız inceden.
Hadi tekneyi hazırla.
Hmm.
Sağ oltanın başına.
Şişti ya.
At oğlum. At. At bırak balığı. Balık gelecek nasıl olsun. Kazım abi kaçırmaz olur.
Halen de asılıyor be. Gel gari gel.
Çok güzel balık o. Çok çok güzel.
Gene vardır bir iki yol belki be.
Fazladır ya.
Para boşaldı mı lan yukarı mı geliyor yoksa?
Geliyor geliyor.
Yok yok parladı.
Evet.
Film mi yapıyor yoksa bize?
Güzel ama dönerek geliyor bu. Geniş harmanlayarak geliyor.
Oh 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 oh.
Dur oğlum.
Bak tutulan yerine çıkın yerindeyse şeyden al.
Oh maşallah. Ne gene var böyle bir ince.
Film yapmışsın lan. <laughs> Film yapmışsın.
E gene bir ince var Hasan gene.
Var var güzel.
Güzel anlamda kapmış valla.
Yanından geçsin
He?
Bir daha toplanalım.
O balık nasıl biliyor musun demin?
Hasan'ım.
Geldi.
İnce ince. Be, yanından geçsin yeter ya. Yeter ya.
Al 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 al.
Hasan abi.
Hmm. Vereceğiz mi?
Be. Ey maşallah.
Antenli.
Antenli Hasan Kapar.
Bravo Hasan. Çengel olmuşlar. Kuyruğundan da almış oltayı.
Şöyle alalım aynen.
Vallahi bizim ufak balığı
Ey maşallah be.
He?
Ufak balığı.
Bol şans.
Herkese bol şans.
Rastgele.
Tamam burada misinalar mı var? Tamam inşallah.
Maşallah.
Evet hadi be Ercan abi. Kır şu bay şeytanın bacağını karı.
Evet abi doğru söylüyorum valla.
Kırdı kırdı. Baksana.
Güzel ya.
Ben oltayı topladım, ikisini aynı anda vurdum.
Hasan o şeyin döndüğü doğru bir kenara tutuyorum, üstüne atmasın kanka. Bağladığımız yer var mı?
Kafa. Değil mi? Üstüne atma diyor. Akşama göster gösteriyor metre. üç yüz metre iki yüz havadaydı. iki yüz elli üç yüz metre.
Evet. Yasmin teknesi Hürriyet kaptan.
Geldi.
Abimden
Güzel mercan bu ya.
güzel bir avcı mercan.
Oo, bu da aldı. Bir tane de buradan geldi.
O da güzel, o da güzel ya.
O da geldi. <laughs> İki tane avcı.
Avcı mı?
Evet. Hasan da.
Yem yem yapalım.
Of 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 of. Anasını satayım be, gelmiyor.
Geliyor mu? Kazım. Sen bak, göründün balık söyle bana. Ben şuraya bakayım bir arkadaşı.
Çek çek, devam et.
Çıkıyor mu sen de? Büyük mü o?
Bilmiyorum ki abi, bayağı aşağı asılıyor ama.
Saramıyorsun, kalama açık çok.
Çek çek, açık değil, sen çek. Dalıyor.
Hayır, bunlar hiç balık geldi mi?
Geliyor geliyor, ayna yaptı.
Ha geldi.
Abi.
Geldi geldi geldi. Dur yavaş, sudan çıkarma.
Yavaş yavaş, Yavaş yavaş, yavaş. Al çek çek çek. Çek az daha, çek az daha, çek az daha. Al, al yukarı al. Kaldır kaldır kaldır. Geç arkaya doğru al kendini. Arkaya doğru al kendini. Arkaya doğru al kendini. Git arkaya doğru. Az git arkaya.
Oh maşallah be.
Maşallah be. Geliyor. Maşallah. Dur. Dur.
Güzel, güzel parladı kaptan.
Valla.
Allah Allah.
Aa, bu büyük bu. Bu büyük.
Büyük bu büyük.
Gibi görünüyor. Oo, dönerek geliyor.
Güzel güzel.
Yavaş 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 yavaş. Hey.
Hadi.
Herkes tutsun, ben tutmayayım mı?
Ya küfür etme.
Çok büyüktü, kaçtı.
Dur Hasan, değil
Ulan Hasan ya. Yapma Hasan ya. Göründü. Güzel geliyor.
Kepçe ister mi tabi bu?
Bilmiyorum ki, bak bakalım. Neresine denk gelmiş olta.
Kepçe getirelim mi?
Hoppa.
<laughs>
Bravo. Kepçeye gerek kalmadı.
Maşallah.
Helal teyzen abim.
Allah Allah. Çek bakalım ya. Antenli lan antenli.
Kırmızı bir şey geliyor yine bize.
Fangiri geliyor fangiri. Fangiri harbiden. <laughs>
Onlar vuruyor işte aşağı. Tırt tırt yapıyor. Onlar büyük ondan aldı.
Pangiri ya.
Güzel yine.
Bu ne Hasan?
Aha.
Taşa takılıyor. Tutuyordu.
Gözüktü. Çaktı geliyor.
Döne döne.
Oh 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 oh.
Ay geliyor geliyor.
Güzel geliyor ama dönüyor.
Kerata.
Hı?
Oh oh kepçe al ister bu.
Bak bakayım neresinin karnında mı lan? Yok. Her tarafından almış. Aman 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 aman.
Hoppa! <laughs> Maşallah be.
Maşallah.
Evet.
Abi. <laughs> Hürriyet kaptan ya.
Eyvallah.
En büyüğü de bu galiba. Hasan?
En büyük cimbom abi.
Evet abi. Ama bak oltaya bak nereden tam yerinden bak görüyor musun?
Abi balığı bir salla abi. Balığı.
Yavaş yavaş gözükmeye başlaması lazım ama.
Gözüktü.
Ha, parladı mı kaptan?
Hmm. Parıldadı.
Nasıl vuruyor ya?
Alttan parladı evet.
Hadi Kazım, hadi Kazım.
Bayın altına altına gidiyor ya.
Birinin misinası mı geliyor?
Misina mı var yoksa ona mı kaptı geldi?
Kırlangıçtır, kırlangıç şey.
Yok be balık. Güzel.
Antenli gene ya.
Antenli antenli. Güzel hem de. Kayın altına doğru geliyor abi bak. Ona göre vurdurma.
Dilin daha, dili daha Kazım.
Hoppa, bak o da kaç yapmış, dudağından tutmuş görüyor musun kerataya?
Bak kerataya bak. Kasım çok devam ediyor.
Evet.
Kazım abi bugün şov.
Değil mi?
Maşallah.
Bol şans.
Eyvallah.
Hmm. Bulanık gösteriyor bazen. Berrak gösteriyor. Geliyor. Mercan mı fangiri gibi bir şey var ya. Fangiri, fangiri.
Hangi?
Öbür var. Suyun ortasında bir şey yok.
O da güzel balık ya.
Bunların büyükleri ne olacak değil mi kaptan böyle?
Evet.
Kiloluk.
Evet.
Var, dört kişi var orada. Ortadan alıyor.
Evet.
Bak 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 aşağı gidiyor bak salacağım gitsin bir daha çekeceğim onu.
Evet. Evet.
Şöyle.
Evet.
İğneyi sıkı tak öyle sal.
Sana nasıl asılıyor deli gibi.
Ha. İşte o yazılmış galiba. Ha. Tamam. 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 Tamam.
Ters geldim mal şimdiki.
Tamam. Tamam. Evet. Evet.
Kaçtı mı?
Gözüktü.
Tamam. Tamam. Biz gidelim pazartesi günü. Evet.
Sen çatladı bal.
Tamam.
Gözüktü bakalım.
Gözüktü.
Tamam. Tamam.
Sen nasıl asılıyor aşağı kaçmak istiyor.
Tamam. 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 Tamam kaymakamım. Sağ ol.
Bir hava yap bakalım.
Teşekkür ederim.
Güzel antenli.
Tamam. Biz pazartesi günü Veli Bey'le mi görüşelim orada?
Mavi sulardan.
Tamam. Tamam okul müdürü.
Göründü mü Necdet Baba?
Tamam. Tamam.
Göründü geldi valla.
Vallahi güzel anten.
Tamam.
Çek hava yaptı tamam, ters geldim aldı dudağında tutuyor.
Tamam. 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 Tamam kaymakam. Tamam oldu. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aa, maşallah.
Maşallah şimdi geldi daha yeni. Çok güzel. Güzel. Kazım yakaladı. Kazım. E, kaç oldu? Sekiz oldu galiba. İyi. İyi.
Ortadaki oltaya gitmiş Abdülkadir.
S- s- tamam, tamam olsun, oldu ederim kaymakam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir var değil mi sen? Değiştireceksin adam üstüne. Doğrulacak.
Aa, evet.
Avcı mercan dedim. Avcı mercan geldi.
Güzel. Evet, bravo.
Sirtesi bizden, bereketi Allah'tan.
Hadi bak.